Herkese Derin Koşu'nun bu bölümünden merhaba değerli seyircilerimiz. Bugün Fenerbahçe Fatih Karagümrük maçını konuşarak aslında genel bir Fenerbahçe değerlendirmesi yapacağız. Fenerbahçe dün Fatih Karagümrük'ü ağırlamıştı evinde ve maç iki bir Fenerbahçe'nin galibiyetiyle sona erdi. Fenerbahçe'nin performansına bakmak gerekirse dün ben e, stadyumdaydım. Maç çıkışında taraftarlarla röportaj yaptık. Taraftarlar maç hakkında ne düşünüyor? Bunları taraftarlarla görüştük. E, taraftarlar açıkçası oynanan oyundan memnun değil. Bazı taraftarlar Tedesco Hoca'ya bağladı bunu. Bazı hocalar geçmiş yönetimin yaptığı transfer hatalarına bunu bağladı. Bazı taraftarlar da işte oyunculara bunu bağladı. E, açıkçası oynanan oyun gereği benim görüşüm e, Fenerbahçe'de komple bir sıkıntı var. E, yönetim maç öncesinde taraftarlara bir mektup bırakmış. Fenerbahçe ruhuyla alakalı bir mektup. E, açıkçası beğendim. Çok başarılı bir hamle olmuş. Zaten Saadettin Saran'ın gelirken belirlediği vaatlerden bir tanesi de Fenerbahçe ruhuna geri dönülmesi. Bunun için önemli bir adım olduğunu düşünüyorum ben. E, yönetimi bu konuda gerçekten takdir etmek gerekir. Ama dün oynanan oyundan dolayı da açıkçası çok da takdir edilmemesi gerekir. Ya Fatih Karagümrük'le oynuyorsunuz. Bu Fatih Karagümrük'ü küçümsediğimiz için değil. Fatih Karagümrük Türk futbolunun önemli ekiplerinden bir tanesi. E, fakat bu sezon Fatih Karagümrük iyi bir performans sergilemiyor. Düşme hattındalar. Ve Fenerbahçe kendi evinde Fatih Karagümrük'ü ağırlıyor. Ya Fenerbahçe gibi bir takımın e, rahatlıkla kazanması gereken bir maç bu. Ve e, oynanan oyuna baktığımızda e, milim farkla Fenerbahçe üç puanı kurtarıyor. Yani son Karagümrük'ün attığı gol offside oldu ve Fenerbahçe milim farkla üç puanı kurtardı. Yoksa Karagümrük karşısında bir puan kaybı yaşayacak ve bu oynanan dokuz hafta içerisindeki beşinci beraberliğini alacaktı. Yani kıl payı üç puan kurtardı Fenerbahçe buradan. Ee, tabii kritik bir üç puan. Bu üç puan önemli Fenerbahçe'nin yükselişi açısından. Fakat ya oynanan oyun hala Fenerbahçe'de bir düzelme gözükmüyor oynanan oyun bakımından. Hani her hafta bu hafta Fenerbahçe daha iyi olacak diyoruz. Bu hafta Fenerbahçe daha iyi olacak diyoruz ve iki hafta milli takım arası geçti zaten. Bu milli takım arasında Fenerbahçe daha iyi olacak diyoruz. Ama gelin görün ki yani Fatih Karagümrük karşısında Fenerbahçe üç puanı kıl payı bir offside pozisyonuyla kurtarıyor.
Ee, ya tabii burada sorumlu kim? Buna bakmak gerekiyor. Bununla alakalı bir bölüm yapmıştık zaten. Bunun sorumlu kim diye. Sayın Saadettin Saran açıklama yapmıştı. Bunu da önceki bölümlerimizden izleyebilirsiniz. Ee, sezon başı kampında yeteri kadar antrenman yapılmamış e, diye bir açıklaması oldu. E, böyle bir durum var. Zaten bu da ortada istatistiklerle beraber, antrenman e, verileriyle beraber bu ortada. Gerçekten sezon başında yeterli antrenman yapılmamış. Yani dün oynayan oyunculara bak. beş tane oyuncu vardı kampta dün oynayanlardan neredeyse yani. E, çoğu oyuncu kampta yoktu. E, baktığımız zaman fiziksel olarak Fenerbahçe gerçekten şu anda hiç iyi durumda değil. E, oynanan oyun bakımından Fenerbahçe yine iyi durumda değil. Fenerbahçe'nin artık çift antrenmana başlaması gerekiyordu ki Tedesco Hoca da bununla alakalı adım attı. Çift antrenman sistemiyle artık Fenerbahçe antrenmanlarını gerçekleştiriyor. Tabii antrenman takviminde güncelleme yaptılar bu konuyla alakalı. Fakat yani ne zaman bir düzelme olacak? Bunun, bunun açık bir tarihini veremiyoruz tabii ki. Bunun tarihini kimse veremez. Ama en yakın düzelme tarihi bence devre arası olacak. Çünkü takıma yeni transferler eklenecek. Yeni transferlerle beraber eksik bölgeler doldurulacak ki dün Levent Mercan Archie Brown'un yerine sol bekte başladı. Kesinlikle o mevkiye bir transfer yapılması gerekiyor bence. Yine orta alanda Szymański'nin performansı iyi değildi. Ya forvete bir transfer yapılması gerekiyor. Ben her programda bunu söylüyorum. Fenerbahçe forvetsiz oynuyor diye. Ennesyri'nin performansı yetersiz diye söylüyorum. E, dolayısıyla Fenerbahçe bu transfer sezonunu ne kadar başarılı geçirdi desek yalan olur. Çok da başarılı bir transfer sezonu geçirilmemiş Fenerbahçe'de. Devre arasında önemli transferler yapması gerekiyor Fenerbahçe'nin. Sayın Saadettin Saran zaten bu konuda adım atacaktır. Ben buna inanıyorum. Taraftar görüşlerine gelirsek taraftar oyundan memnun değil. Dün gördüğümüz kadarıyla dün e, dünkü bölümü izleyebilirsiniz kanalımızdan. Zaten program bittikten sonra da kart olarak karşınıza gelecektir. Oradan tıklayarak izleyebilirsiniz bölümü. Yani taraftar memnun değil oyundan. Zaten taraftar memnun değilse Fenerbahçe iyi durumda değildir. Ne kadar mektup bırakırsanız bırakın taraftara. Şimdi ben istatistikleri paylaşmak istiyorum. Burada notlarını almıştım. Şut istatistiğine bakacağım. Bakın şut istatistiği çok kritik. Fatih Karagümrük düşme hattında olan bir takım. Fenerbahçe kendi evinde şampiyonluğu hedefleyen bir takım. Fenerbahçe maç boyunca toplamda yirmi bir şut atmış Fatih Karagümrük kalesine, sekiz şut isabetli. Fatih Karagümrük kaç şut atmış? Bakın düşme hattında Fatih Karagümrük. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Fenerbahçe şampiyonluk yarışı içerisinde. Fatih Karagümrük on altı şut atmış Fenerbahçe kalesine. altı şut isabetli.
Abi Fatih Karagümrük şampiyonluğa mı oynuyor? Fatih Karagümrük şampiyonluğa oynuyorsa tamam diyeceğim, eyvallah. Fenerbahçe yirmi bir şuttan iki gol atabiliyor. altı isabetli şut, sekiz isabetli şuttan iki gol atabiliyor. Demek ki sıkıntı açık. Fenerbahçe hücum konusunda, bitiricilik alanında sıkıntı yaşıyor. Fenerbahçe bitiricilik konusunu çözmek zorunda. Bu sorunu çözdükten sonra Fenerbahçe şampiyon olabilir deriz. E savunmada bugün Skriniar da yoktu. Bakın Skriniar olmadığı zaman savunmanın hali de ortada. Yani Skriniar savunmada lider bir e, oyuncuymuş. Bunu anladık bu maç. E şimdi Perşembe günü Stuttgart maçı var. Stuttgart da sert oynayan bir takım. Yıllarca Bundesliga'da belirli seviyelerde oynamış takım. E şimdi senin UEFA Avrupa Ligi'nde rakibin. Ya inşallah Stuttgart karşısında Fenerbahçe böyle bir oyun ortaya koymaz. Ya dünkü maçta iki sıfır bulduktan sonra çoğu kişi şunu söylemiştir. Ha tamam bu maç dört olur falan demiştir. Abi ikinci yarıya bir geliyoruz. Fenerbahçe ortada yok. Ya bu iş böyle olmaz. Bazı şeylerin Fenerbahçe açısından düzeltilmesi gerekiyor. Bu performansla beraber. Yani iyi durumda değil. Tedesco Hoca ne yapmalı? Ya Tedesco Hoca'nın eline verilen kadro açıklanana göre, açıklanan duruma göre e, sezon başında iyi antrenman kampı geçirmemiş bir takım. E, Tedesco Hoca dün röportajda bir taraftarımız şunu söylemişti. Okulunu birincilikle bitirmiş bir adam. Ama bir başarısı yok demişti. Yani Tedesco Hoca'nın e, okul birinciliği var. Diploma bu kadar iş yapıyorsa hocam gel artık bu takımı da bir yere getir. E geldiğinden beri beraberlik, beraberlik, beraberlik Karagümrük'ü de zar zor yendi. E Karagümrük'ü bugün yenemese ne olacaktı? Tedesco Hoca ile yollar mı ayrılacaktı? E Fenerbahçe bilmiyorum artık bir şekilde toparlanmak zorunda ama toparlanmanın bir kıvılcımı ateşlenmesi gerekiyor. E İrfan Can Kahveci ile Cenk Tosun muydu kadro dışı bırakılması gereken Fenerbahçe'nin şampiyonluğu için? Tamam, atın o adımı. Atın abi o adımı. Ondan hiç sıkıntımız yok. Ama Fenerbahçe şampiyon olacaksa en kötü oynayan adam da kadro dışı bırakılmalı. Ama Tedesco Hoca bir şeyleri denemeyi bırakıp artık Fenerbahçe nasıl oynamalı bunu sahada çıkıp göstermeli. Bu iş Tedesco Hoca'nın görevi. Oyuncular da hocanın gözünün içine bakıyorlar.
Madem e, takım içerisinde Tedesco Hoca'ya bir bağlılık var, bir güven var. E, Tedesco Hoca'nın artık bu takımı tutup yukarı çıkarması gerekiyor. Zaten bunun için getirildi Tedesco Hoca. Bakın Sayın Saadettin Saran'ın güveni tam Sa- Sayın Tedesco'ya. E, hocam artık yap bir adım. Tesislerde yatıyorsun. Öyle öyle dedin. Tesislerde kalıyorsun. Hocam tesislerde kalıyorsan her oyuncu seninle birebir görüşme hakkına sahip direkt. Evin gibi çünkü sen evin ve için aynı yerde. Hocam gözünü seveyim, bu takımı al bir yere taşı artık. Fenerbahçe taraftarının buna ihtiyacı var. Dün stadyumda hocam ne olur dünkü taraftar röportajımızı izle hocam. Yani taraftar hiç memnun değil oyundan. Hiç memnun değil. Yani gelecek seneki şampiyonluğun hayalini kurmaya başladı taraftarlar. Düzeltilebilecekse bakın son şeyler, tren kaçıyor. Fenerbahçe kendini düzeltti düzeltti. Düzeltemedi. Galatasaray aldı başını gidiyor zaten. Namağlup gidiyor. on kişi Beşiktaş'a puan vermedi. Sen Karagümrük'ü zar zor yendin. Fenerbahçe bir an önce kendini toparlamalı. Bu iş böyle düzelecek. Umarız ki Fenerbahçe daha iyi olacak. İstatistikler ortada. Yani bu istatistiklerin artık çözümü basit. Tedesco Hoca'nın yapacağı taktiksel hamleler. Neler yapılması gerekiyorsa zaten Sayın Saadettin Saran'ın arkasında olduğunu söyledi. Gerekeni yap hocam. Fenerbahçe taraftarı daha fazla üzülmesin diyelim. Evet, Fenerbahçe taraftarı daha fazla üzülmesin diyelim. Derin Koşu'nun bu bölümü bu kadardı değerli seyircilerimiz. Tabii yine e, üzücü bir program oldu bence. Çünkü tamam Fenerbahçe üç puan aldı ama istediği sonucu, istediği oyunu daha doğrusu alamadı. Umarız Fenerbahçe daha iyiye doğru ilerler ve e, daha iyi puanları alır. Şampiyonluk yarışında da umarız ki e, rekabet devam eder diyelim. Videomuzu beğenip abone olup bizlere destek olmayı unutmayın. Yorumlarınız kıymetli. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Fenerbahçe'deki asıl sorun ne? Bunlar hakkında siz de yorum yapabilirsiniz. Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağız. Yorumlarınızı okuyoruz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.